Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağım arkadaşlar. Hadi başlayalım hemen. Gir. Gir. Heh, gir de. Şuraya çekelim. Ay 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 bağlan. Ha. Arkadaşlar burada bir tane kutum var. Sıfır şeyim var ama inşallah gelir arkadaşlar. Arkadaşlar on karakterim var. yirmi bir elmasım var. Arkadaşlar bu arada on bir aboneyiz. Size çok teşekkür ediyorum abone olduğunuz için. A- arkadaşlar şey arkadaşlar artık böyle futbol videoları çekmeyeceğim. Brawl Stars videoları çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kulübüme gel kulübüme gelmeyi unutmayın. doksan dokuz kişi onuncuyum arkadaşlar. M G Ç arkadaşlar. Hemen hemen Rico'yla bir maça gireyim. Arkadaşlar böyle nasıl kupa kasacağınızı öğreteceğim bugün size arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce iki kutu, üç kutu, dört kutu aldığınızda bırakın. Yani bırakın, pusmayı başlayın arkadaşlar. Sonra sonra arkadaşlar zaten şey pusmaya başlayın. Sonra ikinci kalana kadar arkadaşlar pusun. El Primo bırak beni. Arkadaşlar uzaktan ateş edin. Uzaktan ateş edilen karakterlerden alın. Yakın açık karakterler alırsanız arkadaşlar onunla daha fazla pusun yani arkadaşlar. Hemen bu dört yük olacak. Sonra pusacağım arkadaşlar. Allah, öleceğim galiba. Kaç. Kaç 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 kaç. Ha. Burada biri yoktur inşallah. Ha, burası var. Aa, hop. Aldık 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 aldık. Hadi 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 aldık. Aldık aldık aldık. Onu aldık onu aldık. Ya da o benim <laughs> aldı ki. Allah. Ha. Öleceğim, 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 öldüm, öldüm, öldüm. Hiç pusamadan öldüm ya. Kaç kupa kastım bakayım. Altı kupa kastım, iyi. Bu arada arkadaşlar bir kom dokuz rütbe oldu. Bir de ben iki... Aha geldi. Arkadaşlar iki tane kutum var. İnşallah bir şey çıkar. Çıkmazsa da canı sağ olsun Supercell ya. Barley. Arkadaşlar Shelly'nin şeyi çıkarsa çıkmadı be. Shelly altı seviye. Dükkana bir girelim, ne varmış. Shelly'nin şeyi var mı? Aa var. Diyor. Hem Şuraya çekelim. Bakıyorum ben. Arkadaşlar. Evet, bu benim arkadaşım. on dört bin kupa. Kupa kupa. Hemen bir tane daha mı Rico'yla açsam? Yok, bu sefer. Bu sefer neyle açsam? Arkadaşlar challenge koydum. Beni kim öldürmüştü başta? Beni başta bu koydum. O yüzden Brock alalım. Şunu bir... Heh, tamam. Hemen arkadaşlar. Hadi. Heh. Burada çok uzaktan ateş edeceğim arkadaşlar. Hop. Artem Türk mü? Yok, Türk değildir. Atem sandım ben. Geliyor, geliyor. Aa, aa. Öleceğim. Koş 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 hop. Bum. Atamadım. İstesem atarım ya. <laughs> Atamam tabii ki de çünkü ben pro değilim. Ben noob'um, noob noob. Şaka yaptım, ben good'um. Good. Şerim alsaydım lan. Good. Boom. Boom. Hadi. Hadi. Ih. Sonunda. Allah geliyor. Al sana. Al sana. Geliyor, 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 geliyor. Ah, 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 ah. Maalesef öldüm. Leon tarafından. Sıfır kupama. Şimdi bul mu alacağım? Benim bulum çok yüksek ama. Benim bulum şey on üç yaş. on dört müymüş? Ay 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 ta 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 ta. Hemen. Arkadaşlar bu arada Nisan güncellemesi ne zaman gelecek ondan hala bilgim yok. Allah, ben bittim. Aha atamadı. Aa şimdi atar. Gel lan buraya. Oha oha oha. Abi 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 öleceğim. Abi öleceğim. Onu bir ölürsen. Sana ki. Ya biyim. Ya üf ya. Ya bilgim yok ama benim. Arkadaşlar, arkadaşlar karar verdim. Burada bir şey var. Ne gelmiş? Ücretsiz kutu. Ücretsiz kutu. Hiçbir şey çıkmadı. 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 Niye çıkmıyor uşağım ya? Neden çıkmıyor? Arkadaşlar beni az önce Şey aldım. Ben de bunu alacağım. Yavaşla bir birliğim olmadığı için daha on karakterim var arkadaşlar. O yüzden
Bir yemek kaşığı da limon suyu.
hemen hop hop hop
Şimdi bunu kaynatacağız. Evet, kaynatacağız. Bu tam kıvama gelecek.
dum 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 dan olmadı.
Vereceğiz. Üzerine yaklaşık kaşığı kadar da Şimdi
Toydorinda. <laughs>
ondan sonra bu biraz kıvama gelecek.
Arkadaşlar bu arada arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çılgın mı ne? Hepsi büyük boşluk boşluk boşluk. Heh, boşluk ne be?
Bakın şekersiz olduğu için, doğal olduğu için çok çok faydalı.
Arkadaşlar artık Brawl Stars videoları gelme, deva, gelecek arkadaşlar. Söylediğim gibi yani bir daha söyleyeyim de hatırlatayım dedim.
Bir tatlı kaşığı kadar biraz daha bir, bir tatlı kaşığı diyelim limon suyu, bir tatlı kaşığı propolis, bir yemek kaşığı limon suyu, daha sonra
Hadi. Allah öleceğim galiba. Ölmedim.
içine
Adamsın sen Taret. Arkadaşlar şunun üstüne atmaya çalışacağım. Acaba ne olacak?
Evet.
Neden oraya atmıyorsun ama uşağım?
Dışarıdan ıslanmış limonu. Ben de sayayım bir daha. Bunu çocuklara verebiliriz mi?
Em, hem, hem.
Annelere ve hamilelere İçinde
Hop hop hop.
zencefil koymadan
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar ölüyorum. Arkadaşlar, lan Taret bir işe yara.
zencefil, karanfil, propolis,
Aa, öldüm.
limon suyuna
Kesin öldüm. Taret koru beni. Oy donunda.
damakta soğuduğundan
Hop. Be. Sonunda işte bu. Du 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 du. Du lu. Justina.
Fotoğraf çekiyor.
I. I.
Günaydın şimdi
I.
En azından karakterin nerede olduğunu çok çılgın bir koku yapıyor şimdi.
Çok az kalmıştı canı arkadaşlar.
Kolaylıkla saatler karşısında. Hocam günaydın, merhaba.
Hadi öldür onu. Öldür onu adamım. Öldür. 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 Öldür.
Normal şartlarda. Ama biraz daha yemeğini biraz heyecanlandım. Biraz daha zamanı geçirelim, sonra inşallah tez zamanda karşınızda olacağız.
Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Bay bay.
Uyumuyor, kardeşler uyumuyor. Çocuk